Bakara 232 Kırık Meal. Ve iza tallaktumu, boşadığınız vakitte kimi? En nisae, kadınları, yani ailelerinizi, febelagne, onlar da ulaştıklarında neye? Ecelehünne, iddetlerinin sonuna, yani iddetleri tamamen bittiğinde, fela ta'zulu, ey veliler men etmeyin kimi? Hünne, o kadınları. Neden? Eyyen kihne, evlenmelerinden kiminle? Ezvacehünne, kocalarıyla, yani evlenmek istedikleri koca namzetleriyle nikahlanmalarına veya evvelki kocalarına dönmelerine engel olmayın. İza tarazav, karşılıklı razı olduklarında, nerede? Beynehum, aralarında, neyle? Bil ma'rufi, maruf ile, yani erkek tarafı ile kadın tarafı şer'an ve adeten bilinip kabul edilen bir yolla aralarında anlaştıklarında bu evlenmeye mani olmayın. Zalike, zalike işte bu, yani size açıkça izah edilen bu iş var ya, yu'azu, vaaz olunuyor. Neyle? Bihi, bununla, yani bu zikredilenlerle kim? Men, ol kimse ki kâne oldu kimden? Minküm, sizden nedir oldu? Yu'minu, iman eder, yani inanır. Kime? Billahi, Allah'a daha vel yevmil ahiri, ve ahiret gününe, yani bu zikredilen hükümlerle içinizden Allah'a ve ahiret gününe inananlar öğütlenir ve faydalanır. Zaten öğüt ancak onlara tesir eder. Zalikum, ey muhataplar, işte bu zikrolunan kadınları zarara sokmama ve evlenmekten men etmeme hükümleriyle vaazlanıp gereğince amel etmeniz nedir? Ezka, daha faydalı ve bereketlidir. Kim için? Lekum, sizin için daha ve adharu, ve temizleme bakımından daha iyidir ve temizleme bakımından daha iyidir. Yani sizi günah kirlerinden son derece temizleyicidir. Vallahu, ve Allah ya'lemu, bilir, yani kendisinde fayda ve maslahat bulunan şeyleri, ve entum, siz ise la ta'lemun, bilmezsiniz. O halde her şeyi ziyade bilen Mevla'ya tabi olun ve kendi görüşünüzü bırakın. Ve iza tallaktumun nisa'e febelagne ecelehunne fela ta'zuluhunne en yenkihne ezvacehunne iza terazav beynehum bil ma'rufi zalike yu'azu bihi men kana minkum yu'minu billahi vel yevmil ahiri zalikum ezka lekum ve adharu vallahu ya'lemu ve entum la ta'lemun.
Ve kadınları boşadığınızda onlar da iddetlerinin sonuna ulaştıklarında maruf yol ile meşru bir surette aralarında karşılıklı birbirlerinden razı olduklarında artık o kadınları kocalarıyla evlenmelerinden men etmeyin. Eski kocalarına tekrar dönmelerine veya evlenmek istedikleri kişilerle nikahlanmalarına engel olmayın. Sizden Allah'a ve ahiret gününe inanmakta olanlara işte bununla vaaz ediliyor, öğüt veriliyor. İşte bununla vaazlanıp muktezasınca amel etmeniz sizin için daha faydalı, bereketli ve sizi günah kirlerinden daha ziyade temizleyicidir. Allah fayda ve maslahatın nelerde olduğunu bilir, sizler ise bilmezsiniz.